Işık hayatın her köşesinde. O etkileyici parlaklığı ve güçlü enerjisiyle basit bir düğmeden çok daha fazlası. Onun gücünü ortaya çıkardığımızda başarabileceklerimiz sınırsız ve onun tüm potansiyelini kullandığımızda bize katabilecekleri sonsuz. Evde, işte, çalışırken, eğlenirken, her yerde. Düşünsenize, onunla karanlık köşeler bile güvende. Gölgede kalmış mekanlar bile ışıl ışıl. Onun sayesinde her şey kusursuz ve her şey daha net. Onun parıltısı yaratıcılıkla birleştiğinde doğacak fikirler gelecek nesilleri aydınlatacak kadar parlak. Hazır mısınız? Işığın gücüyle dönüşüm başlıyor. Kökleri yaratıcılıktan beslenen akıllı çözümlerle ışık yalnızca bir aydınlatma olmanın ötesine geçiyor. Sürdürülebilir enerji parmağımızın ucuna geliyor. Bizler güneş ışığını sokak lambalarına, kırmızı ışığı yeşil ışığa, sahne ışıklarını stadyum ışıklarına dönüştürerek yepyeni ışık kaynakları yaratıyoruz. Her nerede olursa olsun, hayatımıza enerji katan ışık kaynakları. Bize katıl, sen de ışık enerjisiyle gücüne güç kat.